Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlarım. Şöyle çamaşır işim var. Onları halledeyim dedim. Zaten bizde inanın bu çamaşır bitmiyor. Yok anacığım, ben bitiremiyorum çamaşır. Ben de bitmez yani. Şöyle şuraya alayım. Terliklerimi yıkamıştım. Terliklerimi de alayım. Tozlandı. Daha dün sildim. Tekrar buraları silmem lazım. Çamaşır asacağım. Kuş gelmiş. Sileriz, hallederiz şimdi. Çamaşırım dünden kaldı benim. Normalde bir gün sonra hiç bırakmam ama maalesef ki dün uyuyakalmışım. Ben de yoruluyorum inanın. Milleti kınardım biliyor musunuz? Nasıl çamaşırı iki gün kalır ya da nasıl bir insan çantasını yere koyar, ama çantamı da yere koyar oldum. Çamaşırlarımı da bekletir oldum burada. Allah'tan kış değil. Kışın çok moralim bozuluyor. Şey, uyuyakalın unutunca e, kömür kokusu falan giriyor ya. Şöyle şunu da alayım da birleştirdim. Öyle. Şimdi siyahlar var. Bir de onları yıkayacağım. Bitmiyor. İş güç bitmiyor. Birisi de evini süpürüyor. Süpürge sesi sizi rahatsız etmesin. Ben hemen şurayı bir güzel toplayıvereyim. Şu ıslak mendili çıkartandan da Allah razı olsun. Gerçekten mis gibi yapıyor. Bizim e, Mire'yi parka götürdüğüm bayanlar var. Diyorlar ki yani elimizde olsa kendimizi sileceğiz. O derecede misliyor yani, kullan at. Özellikle de bizim gibi çocuklu anneler için can kurtarıyor. Şöyle. Her gün tozlanıyor. Her gün. Her gün. Şöyle. Mis oldu. Şurayı da silerim aşağıyı. Şunu bir kaldırayım. Şuraya alıvereyim. Ben mandalları böyle burada tutuyorum. Çünkü e, asılı kalınca çok şey oluyor. Çabuk paslanıyor vesaire. Bu arada lütfen bana kurutma alın falan demeyin. Açıkladım. İstesem alırım biliyorsunuz. Şimdilik almıyorum. Yatak odamı yaptırayım öyle. Şöyle. Şurayı da bir siliverelim. Şimdi çocukların odasını topluyorum, düzenliyorum arkadaşlarım. Oyuncaklar yine birbirine girdi. Orayı kategori etmem lazım. Dolap içlerine bakıyorum. Uzun kolları tamamen kaldıracağım. Böyle bir iki tane bırakacağım. Yatak örtüsü kirlendi. Burası da leke oldu. Dün yaptı lekeyi.
Şöyle. Bu leke çıkarıcılar olmasa var ya, benim halim yani mahvolurdum. Şöyle biraz şey yapayım. Makineye atacağım, inşallah leke çıkar. Yavaş yavaş çıkıyor zaten. Ben şimdi bir elimde telefon olduğu için çitileyemiyorum. Bir güzel şöyle çitileyi veririm. Mira'nın bebeklerini falan da makineye atacağım. Ne oldu Uras? He? Ne oldu? Yürüteçte coşuyorsun da ne oldu? O yeni güncelleme geldi. Oo yapıyor. Ha ha. Oo ne oldu? Ha? Hadi gel bunları makineye atalım. Ablanın bebeklerini de atacağım. Bez. Bu bebek de ayıcık da kirlendi. Bunları da böyle sıkı vereyim. Makineye atayım. Şöyle bir güzel makineye. Şimdi mutfağa geldim arkadaşlarım. Dedim ki havuçlu şehriye çorbası yapayım. Bir tane küçük soğan, bir diş sarımsak, bir tane de havucu şöyle bir rendeledim. Şöyle biraz ezilsinler. Diğer malzemelerini de ekleyeceğim. Salçasını falan da ekleyeceğim. Biraz daha ezilsinler. Normalde ustalar cumartesi günü gelecekti. Şimdi aradılar. Birazdan gelecekler. Ben de hemen tezgah üzerindekileri toparlayacağım ama ilk önce size öncesi sonrası çekmek istiyorum. Hani mutfağım kötü oldu dedim ya. Bakın biz taşındık taşınalı. Bakın görüyor musunuz? Şuralar çok kötü halde. Yani bunlar silseniz de geçmeyecek şeyler. Şuraları biz boyamamıza rağmen sürekli atıyor taşındığımızdan beri. Ee, evye zaten sürekli bir çizik, sürekli bir lekeli görünümü var. Ne yaparsanız yapın. Ben burayı kullanmadığım deterjan yok. Az çok beni tanıyorsunuz. Burası da aynı şekilde. Bakın şu görüntüler. Ne bileyim yani ben hiç şey hoşlanmadığım görüntüler. Mesela şunlar şöyle taş leke gibi görünüyor ama bunlar leke değil arkadaşlar. Bunlar taş. Buraya böyle kalıplaşmış. Şuralara bakın. Yani özetle ben bu mutfak tezgahını geldiğim günden beri hiç sevmedim, sevemedim. Ee, o yüzden değiştirilmesi benim için iyi olacak. Şimdi hep birlikte bir öncesi sonrası yapalım. Bu da hala elektrikçi gelecek. Ee, elektrikçi dediğim Mehmet'in akrabası da, o da kurumsal bir yerde çalışıyor. Bir gün iş çıkışında gelecek inşallah. Buzdolabının fişi hala takılı. Şöyle bir öncesi sonrası yapalım. Ustaları beklerim. Alt komşumu çağıracağım çünkü Mehmet çalışıyor. Ne bileyim tek başına da olmaz. Çoluk çocuk. O yüzden e, alt komşum Emine'den rica edeceğim. Evdeyse gelebilir mi diye duruma göre hareket edeceğim inşallah. Haydi bakalım. Bakalım gün bize neler getirecek. Rabbim utandırmasın. İnşallah güzel olur. Dolapları boşalttım. İnanın her yer her yerde tıklım tıklım. Poşetleyebildiklerimi poşetledim. Poşetleyemediklerimi böyle buraya koydum. beş on dakika ustalar gel. Ter içindeyim yani.
Bir kısım şeyler de burada arkadaşlarım. Şimdi usta da geldi. Bakalım inşallah güzel olur değil mi Mira? Haydi bakalım. Burayı da böyle bir boşalttım arkadaşlarım. Ondan sonra e, şuralar hariç işte bu içler falan her yeri bir güzel boşalttım. Bekliyoruz bakalım gelecekler inşallah. Tezgah gitti. Ustalar az önce gitti arkadaşlarım. Yaklaşık üç buçuk dört saat uğraştılar. Çok emek verdiler. Bence sonuç güzel oldu. Birkaç eksiğimiz var. Onlar da tamamlansın. Şöyle komple bakarız. Bu arada lavaboyu tam bir gün kullanmayacağız. O yüzden ben de dedim ki en pratiğinden yaparım. Şöyle makarna yapıvereyim dedim. Soslu makarna yaptım. Suyunu çektirerek yaptım. Çünkü suyu dedim nereye boşaltacağım? Bugünümüz böyle olsun. Bugün böyle makarna ayran yapalım. Bugün böyle makarnaya kaldık yani makarna yeriz. Elektrik işimiz var, lavabo işimiz var. Bunlar da tamamlansın. Hep birlikte bakarız. Alçı işimiz var vesaire. Öyle Uras da geldi şimdi. Gel Uras, hoş geldin. Gel. <laughs> Yeni bir günden tekrardan merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlarım. Dün aslında tezgahın birçok işlemi bitti. Ama evyenin böyle yapışkan kalması gerekiyordu. Bir gün hiçbir şekilde kullanmayın dediler. O yüzden biz de kullanmadık. Burada da işte evyenin şöyle ıvırları zıvırları var. Yine işte evyenin ince borusu, kalın borusu, bakalım neler var. Şöyle, şu da herhalde takma yeri. Aynen. Böyle bunlar bugün yapılacak. Yapılmasını beklediğim köşe burası arkadaşlarım. Şöyle e, buraya normalde aynı bu duvar deseninde bir mermer geldi yine. E, doğalgaz kapağı yapıyorlar. Ama maalesef ki e, tam olmadı. Dar kaldı bu alana. Daha genişini getirecekler inşallah. Daha genişini getirsinler. Elektrikçi gelsin. Bütün elektrikleri, ledleri bağlasın. Ben de sizlere şöyle bir tur yaptıracağım inşallah. E, buranın şimdi böyle göründüğüne bakmayın tabii. Şöyle. Mermerimiz de geldi. Sağ olsunlar hemen getirdiler. Şöyle. Çok şık görünüyor. Ama hayatım şey, e, şunu yukarı getirsek, bir de öyle denesek. Bakalım hangi türlü güzel oluyor.
Çok da ağır değil mi?
Ağır tabii.
Yani hakiki mermer. Çok fena. Tutulmuyor elde. Böyle sanki bir, biraz daha güzel göründü. Sen ne diyorsun? Aynen.
Bakayım bir. Evet.
Böyle daha şık oldu.
Daha güzel oldu.
Ay ne kadar teşekkür ederim.
Güle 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 eskit diyelim, ne diyelim.
Ama şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız şimdi yani? Ne kadar güzel görünüyor. Bayıldım ya. İşte bu ya. Şu, şunların lastiklerini de tam oturtamadık. Oraları da oturtacağız. Dediğim gibi bugün elektrikçi de gelsin. Tam işte bu benim hayalimdi biliyor musunuz? Şuranın şu temiz görüntüsü, e, sade görüntüsü benim hayalimdi. Şimdi birazdan mutfak turu da gelir. Yeni mutfağa yeni demlik. Hatırlıyorsanız BİM'den almıştım bu demliği. Kullanmaya kıyamadım. Şimdi dedim ki Selma yeni mutfakta artık kullan. Şöyle açayım. Birkaç parça böyle buraya yerleştirdim. Bu akşam da elektrikçi gelecek. Ama ben size gündüz gözüyle çekeceğim arkadaşlarım. Çünkü artık iki gün oldu neredeyse. Elektrik işimiz tam hallolmadı. O yüzden şöyle çıkaralım. Yeni demliklerimizi de yerleştirelim. Haydi bakalım. Güzel, çok şık, çok güzel. Hemen şöyle çıkartalım bakalım. Ve mutlu son arkadaşlarım. Tezgahım, duvarlarım, her şey yapıldı. Hayallerim hayatım oldu. Kadir Ezildi'nin deyimiyle tam anlamıyla böyle oldu. Daha önce de söylemiştim. Ben e, kiracı olduğum evlerde de hep böyle taş desenli tezgahlar kullanmıştım. Hep hayalimdi yani böyle açık renk, beyaz, güzel bir tezgah kullanayım. Güzel tezgahlarda yemek yapayım, sunum olsun. O yüzden o kadar hoşuma gitti ki bence bayağı da bir değişim oldu. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Sizler ne düşünüyorsunuz ama şöyle başlayalım isterseniz. Aslında çok eksik var. E, yeteri ışık yok. E, elektrikçi gelecek. Birazdan göstereyim. Aspiratör ışığı yok. E, şuradaki priz çalışmıyor. Şöyle şuradan başlayalım. E, doğalgaz yerini daha takamadık vesaire. Bakın şurada kablolar var. Onların halledilmesi lazım. Ama ben de videoyu artık bekletmek istemedim. Dün yükleyecektim. Elektrikçimiz işi bitiremeyince bugüne kaldı. Bakın şuraya da şöyle bir şey yaptılar. E, oradaki toz buraya gelmeyecek artık. Ona çok sevindim. Tezgahtaki en yeni şey e, benim ocağım görünüyordu. Şu anda en eski şey ocak görünüyor. Olsun. E, bunu da severek yıllardır kullanıyorum. Şöyle karşısı, Çok güzel oldu bence. Ee, yeni demliğim burada. Ee, bir de şu doğalgaz boru kısmına zaten bayıldım yani. Aşk yaşıyorum. Gidip gelip bakıyorum, öyle söyleyeyim sizlere. Bu arada yatak örtüsü geçiyor. Dedim bu kim geçiyor acaba? Taksitçi geçiyor. Böyle yatak örtüsü, çeyizlik malzemeler, tencere falan satıyor. O geçiyor. Bunları böyle şimdiden ereti koydum. Mesela şu biraz soyuldu, goldu attı. Olsun, şimdilik böyle dursun dedim. Hemen şöyle e, size şu temizliği, güzelliği göstereyim. Şu görüntü bile yeter inanın. Bilmiyorum yani şu temiz görüntü çok çok hoşuma gitti. Hemen şöyle musluğumu göstereyim size. Musluğum da bu şekilde dönüyor. Bakın kuş konuyor. Her gün affedersiniz tuvaletini yapıyor. Benim camımın önü mahvoluyor. <laughs> Ya var ya, hem acıyorum, bir şeyler vermek istiyorum ama bu sefer de hiç gitmiyorlar. Sürekli tuvaletlerini yapıyorlar buraya. Her neyse, e, bu da gerçekten çok kaliteli bence. Çok hoşuma gitti benim. Şöyle e, şurayı sizlere göstereyim arkadaşlarım. E, bence burası çok güzel oldu. E, aslında ben granit istiyordum arkadaşlarım. Ama e, granit her şeyi belli ediyormuş. Yani e, leke asla çıkmıyormuş. Hangi temizlik maddesini kullanırsanız kullanın çıkmıyormuş. O yüzden abla dedi kesinlikle granit alma, sana tavsiye etmiyorum. Sen dedi normal musluk al. Biz de normal şöyle bir musluk aldık. Ya bu da su kirecini belli eder ama en azından lekesi çıkar. O yüzden bu şekilde. Bir de o kadar derin ki mesela e, tezgahta işte yemek yerken birikmesi yerine buralara koy yani. O açıdan <laughs> Mehmet diyor ki bu tam bizlik. Hani mutfağımız e, küçük ya, buraya böyle işte şey artan yemekleri vesaire koyarız. Tezgahımız tertemiz görünür. E, buraya da şimdi şimdilik e, kahvemi koydum arkadaşlarım. Ay, kahve makinemi koydum. Burada dursun dedim. Bakın bu priz yeri yapılacak. E, şurası yapıldı aslında. E, ama şu kısmı yapamadık. Bura gibi böyle durmadı. Ereti durdu. O yüzden matkaplık işi var. Dediğim gibi doğalgaz kısımları da var. E, aspiratör ışığı vesairesi var. Daha bitmedi. Bu arada şöyle yakınlaştırmak istiyorum. Bakın benim Türk kahvesi makinemde böyle lekeler çıktı. Bugün çıktı biliyor musunuz? Dün e, Mira'nın odasına koymuştum bu malzemeleri. Oradan bir şey mi damladı? Kız ne yaptıysam da çıkmıyor lekeler. Neyse yani e, benim tezgahımın üstü. Ha bir de şey söyleyeceğim arkadaşlar. Benim burada tezgahımda kahverengi bir şey vardı. Onu da çıkarttık. Hem bu köşede vardı hem de şu köşede vardı arkadaşlarım. Onu çıkarttık. Ee, bir aspiratörümüz var işte. Bir de halı eksiğimiz, perde eksiğimiz var. Aspiratörümüzde e, şeyler var. Yağ lekeleri var. E, onun tellerinin değişmesi gerekiyor. Ne yaptıysam çıkaramadım.
Tablet mi denemedim. Ne olduysa çıkmıyor. Ee, onun tellerini değiştirmek istiyorum. Perde biraz eskisin, şu anda yeni. E, priz perde yaptırmak istiyorum. Ama bir de halıyı değiştirmek istiyorum. Ama genel olarak e, mutfak çok hoşuma gitti. Şöyle tertemiz bir e, şu, şu da çok şık. Bunu da tam ortalamadık cam açılsın diye. O yüzden biraz bu köşeye koyduk. Böyle bir görüntü oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlarım. Özellikle de şu köşe gerçekten çok hoşuma gitti. Ee, bakalım usta gelirse hep birlikte şöyle bir Türk kahvesiyle veda ederiz. Gelmezse de artık videoyu kapatırım sizlere. Şöyle. Gerçekten çok güzel görünüyor. Şuraya da şöyle bir şey çektiler. Ben burayı bilerek böyle düz tuttum. Ee, şey sevmiyorum ben açıkçası. Burada böyle bir şey biraz klasik görünüyor. Biraz daha modern görünsün istedim. Gönül ister ki çamaşır makinesi burada olmasın ama çamaşır makinem burada. Olsun. Ferahlık geldi. Gerçekten mutfağıma bir aydınlık, bir ferahlık geldi. Bu arada e, usta dedi ki abla eğer bunu yaptırmazsan tezgahı yaptırmanın hiçbir önemi yok dedi. Mehmet de öyle söyledi. Çünkü bakın burası e, benim bir arkadaşım sadece şeyi yaptırdı. Burayı yaptırmadı. E, çok tuhaf durdu gerçekten. Böyle boydan boya burayı yaptırmamız buraya bir hava kattı. Öyle. İnşallah ben şimdiden sizlere veda edeyim. Kahve yetişirse bugüne içeriz. Yetişmezse bir sonraki videoda buluşuruz inşallah. Şöyle inşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Ben şimdi gideyim demliğimi bir yıkayayım. Sonra bir boş bir suyumu kaynatayım. Usta inşallah bugün gelir. Görüşmek üzere arkadaşlarım.